Merhabalar, benim Çeyiz Dünyam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hırka, tığ işi hırka modelimin üçüncü bölümünü, yani e, koltuktan aşağıya doğru bütün olarak kol yapımını göstereceğim arkadaşlar. İki video olarak size çekmiştim. Şimdi üçüncü videomda şu bakın kol ayrımında, yani yirmi santimden olan, önce olan yerlerimde, yani koltuk altına kalan olan yerleri üçlü trabzan ve koltuktan omuza kadar olan yirmi santim yeri de bu şekilde ikili trabzan yapıp bir tane üçlü trabzan eksiltme yaptım ki yeri belli olsun diye bu şekilde. Ben diğer tarafının kolunu da ördüm. Şimdi size bu başlangıcını göstereceğim. Model kurumunu göstereceğim ve daha sonra ki videomda da kol bitimini, dikimini ve diktikten sonra da bilek lastiğini göstereceğim diye bunu böyle bu şekilde beklettim. Şimdi sizlere öncelikle ne yapacaktık? Kol başlangıcını göstereceğim. Bu üçüncü video olarak. Ee, onu da yapmak için yeni hırkamızı sadece omzunu dikmiştik. Yan taraflarını dikmedik. Çünkü neden? Örerken buraları açık kalacak. Koltuk altından dikimi olacak. Şimdi bu şekilde ters çevirdim. İpimi alıyorum. Bu arada ipim Alize Angora Gold numarası dört yüz elli. Şimdi ipimi alıyorum arkadaşlar. Bir zincir çekerek o dediğim yere, yani ikili trabzan bıraktığım yerden diğer ikili trabzan bıraktığım yere, koltuk altı bölümüne kadar, şuradan şuraya kadar, omuz dikimine kadar beş model, omuz dikiminden şu koltuk altına kadar beş model olarak toplamda on tane model yapacağım arkadaşlar. Öncelikle tığımıza ipin bir zincirimizi çekiyorum. Şu şekilde, yani bunun kol e, başlangıcı da aslında yeleğimiz, yeleğimiz ya da hırkamızın ilk başlangıç yeri gibi oluyor. Trabzanın üstüne oluyor. Burada da ama yeleğimizi, yani pardon hırkamızı ters çevirip başlıyoruz. Zaten model kurarken de tersi düze geliyor ki modeller düze gelsin diye. Aynı şekilde bu da öyle. Yani hırkamızı ters çevirdik. Şurada bakın şu üçlü trabzanın yanındaki arkada üstteki sıra ikili trabzanın hemen dibine şu şekilde sık iğne ile sabitliyorum. Ve bir, iki, üç zincir çekip tığımın başına ip alıyorum. Hemen yanına bir üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar yanına bir üçlü trabzan daha yapıyorum ve bu kenar dikim yeri oluyor arkadaşlar. Şu ipimizi daha sonra kaybederiz zaten. Şimdi tığımın başına ip alıyorum ve şurada bir tane bırakıp ikincinin tepesine, yani bir tane üçlü trabzan ortada bırakıp tepesine şu şekilde bir, hemen yanına iki, tekrar içine aynı yere üç, tekrar tepesine dört. Burayı kendiniz ayarlayın. Hemen yanına bir tane daha beş. beş tane üçlü trabzanımızı yaptık. bir, iki, üç tane zincir çekip tekrar aynı yere bir. Aynı yere tekrar batıyorum. iki. Şöyle elinizde düzeltin. Büzüşme olmadığı sürece de aynı yere tekrar batabilirsiniz. Direkt başına battım. üç. Yan taraftaki üçlü trabzanın içine battım. dört. Tekrar aynı yere battım. beş. Ve ne oldu? Bir tane modelimizi yapmış olduk. Tığımın başını ip alıp ortada bir tane üçlü trabzan bırakıp hemen tepesine giriyorum ve bir. Tekrar yana giriyorum. iki. Tekrar yana üç ve tepesine batıyorum. dört. Yana giriyorum. beş. beş tane üçlü trabzan yaptım. iki, üç zincir çekiyoruz. Tekrar aynı yere bir üçlü trabzan yapıyorum. Hemen yandaki direğe batıyorum. iki. Yandaki üçlü trabzan arasına giriyorum. üç. Tekrar yana giriyorum. dört. Direkt başına batıyorum. beş. Bakın kenar dikim yeriyle toplamda iki tane model yapmış oldum. Şuraya kadar, şu omuza kadar üç tane daha yapacağım. Yani bu tarafta beş, bu tarafta da beş, toplamda on tane şu şekilde diğer tarafı yaptığım gibi kolumuz olacak arkadaşlar. Şu alt başlangıç kısmını gösteriyorum. Daha sonra diğer tarafı dikip bilek yapımını göstereceğim sizlere. iki. Tekrar tığın başını ip aldım. Bakın şurada üçlüyü bırakıyorum. Hemen o direğin başına batıyorum. Ve bir. Hemen yana giriyorum. iki. Tekrar aynı yere giriyorum. üç. Direkt başına batıyorum. dört. Yana giriyorum. beş. Bu modelde şuraları siz ayarlayın. Büzüşme olmasın. Şöyle düz bir şekilde dursun arkadaşlar. beş. Şimdi tekrar üç zincir çekiyorum. Aynı yere bir trabzan yapıyorum. Direkt başına batıyorum. iki. Yan tarafa giriyorum. üç. Tekrar yana batıyorum. dört ve direkt başına batıyorum. beş. üç tane modelimi yaptım. Kaldı iki model. Şuraya iki modeli sığdıracağız arkadaşlar. Hemen bir tane boşluk bırakıp tekrar araya giriyorum. Yanına tekrar giriyorum. üç. Tekrar aynı yere giriyorum. dört. Direkt başına batıyorum. beş. bir, iki, üç zincir. Direkt başına gene batıyorum. bir. Şuralarda aynı yere batmaya özen gösterin. üç zincir çektiğiniz zaman, çünkü oralar su taşı gibi durması için, dik durması için aynı yere batmamız gerekiyor. Tekrar Yana bir tane battım. Oldu iki. Tekrar yana bir daha battım. üç. Direkt başına batıyorum. dört. Ve yan tarafa bir tane batıyorum. beş. Toplamda dört tane oldu omuza kadar. Kaldı son bir tane. Onu da bu şekilde yapacağım. Tekrar arada boşluk bıraktım. Ve araya bir tane battım. bir. Direkt başına iki. Buraları göz kararı ayarlayın. Yani şu omuza kadar beş tane olacak şekilde göz kararı yaparken ayarlayın arkadaşlar. üç, dört ve bir daha aynı yere batıyorum. beş. bir, iki, üç zincir. Tekrar aynı yere batıyorum. bir, iki. Yan tarafa giriyorum. üç, dört ve beş. Evet, burada bir tane, bir tarafın beş tane modelini bitirdim. Tığın başını ip alıp zincir çekmeden hemen şu dikim yerinin yanına, yanındaki trabzanın arasına bir tane batıyorum. bir. Tekrar aynı yere batıyorum. iki. Bu sefer direkt başına batıyorum. üç. Yan tarafı üçlü trabzana batıyorum. dört. Tekrar aynı yere giriyorum. beş. üç zincir çekip aynı yere tekrar giriyorum. bir. Ben ipi ortadan aldığım için arada böyle dolaşıyor ama seri gelsin diye ipi genelde ortadan alıyorum. Battım yan, şimdi direkt başına batıyorum ikincisini. iki. Yan tarafta üçlü trabzanın içine batıyorum. üç. Tekrar aynı yere giriyorum. dört. Direkt başına batıyorum. beş. Evet, toplamda hepsi altı tane oldu. Yani bu tarafta da birinciyi yaptım. Kaldı dört modelim. Arada bir tane bıraktım. Gene direkt başına battım. bir. Yan tarafa girdim. iki. Tekrar aynı yere girdim. üç. Direkt başına batıyorum. dört. Yan tarafa ve beş. bir, iki, üç zincir. Aynı yere batıyorum. bir. Direkt başına batıyorum. iki. Hemen yan tarafa giriyorum. üç. Aynı yere tekrar. dört. Direkt başına ve beş. Şimdi arada bir boşluk. Tekrar direkt başına batıyorum. bir. Araya giriyorum. iki. Aynı yere tekrar. üç. Direkt başına batıyorum. dört. Yan tarafa giriyorum ve beş. Şimdi üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç zincir. Aynı yere tekrar batıyorum. bir. Direkt başına aynı yere tekrar batıyorum. iki. Direkt başına batıyorum. üç. Yan tarafa giriyorum.
dört. Aralara giriyoruz arkadaşlar. Tekrar aynı yere batıyorum. beş. Bakın burada üç tane model kaldı. iki modelim şu koltuğa kadar. Şimdi oraya ayarlayacağız. Ortada bir tane bırakıp direkt başına batıyorum. bir, iki, tekrar aynı yere batıyorum. üç, direkt başına batıyorum. dört, yan tarafa giriyorum. beş, bir, iki, üç zincir. Tekrar aynı yere batıyorum. bir, direkt başına batıyorum. iki, yan tarafa giriyorum. üç, tekrar yan tarafa dört, direkt başına batıyorum. beş. Evet, kaldı son bir tane. Tekrar bir tane boşluk bırakıp direkt başına batıyorum. bir, yan tarafa girdim. iki, tekrar aynı yere üç, direkt başına batıyorum. dört, yan tarafa giriyorum. beş, bir, iki, üç zincir. Tekrar yan tarafa giriyorum. bir, direkt başına iki, üç, yan tarafa dört, tekrar yan tarafa beş. Evet, bakın bir, iki, üç, dört, beş. beş modelde burada bitirdim. Şimdi yan tarafa bakın, tam dibe gelmeden üçlü trabzanım var. Oraya bir tane battım. Bir tane de direkt hemen kenardaki direğin tepesine battım ve kenar iki tane üçlü trabzanım dikim yerimi de yapmış oldum. Şimdi üç zincir çekip geri dönüyorum. Yani bu e, hırka modelinin kollarını hazır hırka gibi düşük kol yaptık. Yani şu bir model de omuzdan aşağıya düşecek böyle. Kesim yapmadığım için düz bir şekilde hazır hırka gibi. Şu da aşağıya, omuzdan aşağı inecek. Böyle dümdüz bir şekilde aşağıya doğru inecek. Dediğim gibi hırkam çok sipariş alan bir model ve de çok basit ve çok çabuk ilerleyen bir model arkadaşlar. Tığımın başına üç zincir çektim. Tığımın başına ip aldım. Ve şu kenardaki dikim yerine iki tane ikili trabzanın tepelerine birer tane üçlü trabzan yaptım. Ve bir, iki, üç zincir çekip hemen araya bir tane sık iğne yaptım. Tekrar üç zincir çekiyorum ve buradaki üç zincirin arasına on tane üçlü trabzanımı yapıyorum. Yani modelimin birinci sırasını yapıyorum arkadaşlar. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. üç zincir çekiyorum. Tekrar araya giriyorum. bir, iki, üç zincir çekip tekrar yandaki üçlü zincirimin arasına on tane üçlü trabzanımı yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Evet, ben dediğim gibi modelimin ilk sırasını bakın kolumun buradan koltuk altından diğer koltuk altına kadar yaptım. Şimdi sona geldim. üç zincir çekiyorum ve kenardaki iki tane üçlü trabzanı dikim yerine yapıyorum. Ve tekrar üç zincir çekiyorum. Çeviriyoruz yeleğimizi, şey hırkamızı ve modelimizin gene aynı şekilde kenardaki iki tane üçlü trabzanımı yapıp modelimizin ikinci sırasını yapmaya devam ediyoruz. Model aynı şekilde oluyor. Bileğine kadar istediğiniz uzunlukta yapın. Kendinize yapacaksanız ölçün. Eğer ki sipariş üzerine ya da dışarıya ya da çeyizlik yapacaksanız ben bu modeli beş, iki, Evet arkadaşlar, ben kol omuzdan bilek lastiğine kadar on sekiz sıra model yaptım. on sekiz sıradan sonra bilek lastiğimi yaptım. Sizler de on sekiz tane şöyle model on sekiz tane yapacaksınız. Bilek yerine kadar bu şekilde on sekiz tane yapın. Modelimiz bakın arkadaşlar bu şekilde oluyor. Bu sırayı gene aynı bu şekilde yapacağız. Tekrar döndüğümüzde gene bunu yapacağız. Aynı şekilde olacak. Bakın diğer tarafta zaten size göstermek ama işte diğer tarafta bakın size göstermek amaçlı zaten kolumu ben bu şekilde yaptım. Bu şekilde dediğim gibi on sekiz sıra yapın. Daha sonra sizlere bilek e, lastiği yapımını göstereceğim. Yelek olarak birinci bölümde başlangıcını ve yapımını paylaştım. Oradan başlangıcını ve yapım aşamasına bakın. Daha sonraki bölümlerde hırka yapacaksanız hırkanın birinci bölümünden başlayarak devam edin. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Tekrar başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.